Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. altı Ağustos iki bin yirmi beş Çarşamba. Dün akşam beş Ağustos saat dörtten sonra İl Milli Eğitim Müdürlüklerinde E K P S S öğretmen atamalarıyla ilgili o cevval çalışkan İl Milli Eğitim Müdürlükleri var ya, sosyal medyayı kullanan öğretmenlerle ilgili, özellikle Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile ilgili evrak teslimi ile ilgili duyurular yapıldı dün veya bizim akşamüstü haberimiz oldu. Atanan bir Eylül iki bin yirmi beşte göreve başlaması beklenen bin sekiz yüz otuz öğretmen arkadaşla ilgili belirtilen evrakları en geç yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beş tarihine kadar müdürlüğümüzün atama birimine teslimi gerekmektedir konusunda bir internet sayfasında yazı baş, e, paylaşıldı. Bazı ilçelerde, bazı illerde benzer yazılar paylaşılırken bazı illerde de e, atanan öğretmenlerle ilgili herhangi bir mesaj veya birek, bireysel sayfalarda herhangi bir değerlendirme şu an için olanlar da var, olmayanlar da var. Öğretmen evraklarıyla ilgili elektronik başvuru formu. Elektronik olarak başvuru formu. Diploma ya da geçici mezuniyet belgesi. Formasyon belgesi varsa, üç adet vesikalı fotoğraf, adli sicil kaydı E-Devlet'ten alınabilir diyor. Adli sicil kaydı. Öğretmenlik yapabileceğine dair sağlık kurulu raporu. Evet. Şu anda bu kurul raporunu istiyor. Öğretmenlik yapabileceğine dair sağlık kurulu raporu. Askerlik durum belgesi erkek adaylar için ki engelli olduğunuzdan dolayı büyük bir olasılıkla e, atamayla ilgili, askerlikle ilgili herhangi bir sorunu yoktur ifadesi. Mal bildirim formu Milli Eğitim Müdürlüklerinden alınabilir diyor.
Tıklayınız. Etik sözleşme. Etik sözleşme diye öğretmenlikle ilgili bir yeni sözleşme herhalde, onu istiyor. Hizmet belgesi kamu kurumlarında devlet memuru olarak görev yapanlar için. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli aylığı alınmadığına dair belge. Biliyorsunuz öğretmenlik atamalarında emekli olmamanız veya sosyal güvenlik sandığından emekli maaşı alınmaması şartlardan biriydi zaten. Bu şart vardı. Ve dilekçe. Hangi ilçelerde çalışmak istediğinize dair Kayseri ilin yaz, için yazılmış üç tane genelde dilekçe soruluyor. Arkadaşlar buradaki süreç şu. Geçen e, aylarda üç ay evvel dört ay evvel bizim kulağımıza da geldi. Bazı sendikalar kendilerine üye olan veya kendilerine yakın öğretmen arkadaşlara bağlı hangi ilde öğretmen olarak göreve başlamak istiyorsunuz yönünde İl Milli Eğitim Müdürlüklerine dilekçe yazın demişti. Ve duyduğumuza göre ne kadar gerçek ne kadar şey e, ataması çıkan ille o dilekçe sonu istediği il arasında yer değişiklikleri yapılmış. Şimdi eğer bir ay evvel, bir buçuk ay evvel, iki ay evvel, üç ay evvel bu dilekçeler talep doğrultusunda, sendikanın talebi doğrultusunda değerlendirildiyse sizler de il dışı yerleri kazandıysanız ve şimdiye kadar dilekçe vermediyseniz bence şimdi zamanı. Ha, Milli Eğitim Bakanlığı şunu der mi? Ya kardeş o üç ay evvel kapandı. İyi de ne zaman açtınız? Bu duyuruyu ne zaman yaptınız? Yani duyuruyu e, sendika üyesi olmayan arkadaşlar için niye yapılmadı gibi bir sürü süreç. O süreci açıkçası ben takip edeceğim. Ve bakalım talepte bulunmayan arkadaşlara talepte bulunmayan arkadaşlara nasıl bir süreç takip edilecek ki aslında bu evrakları teslim ettiğinizde hangi ilde, hangi ilçede çalışma yapacağınız yönünde sizlerden dilekçe alması lazım. Bakın tekrar söylüyorum. Bu videoyu izleyen arkadaş <coughs> Kesinlikle şu cevapla karşılaşırsa iki ay evvel o hakkınız vardı, şimdi yok. Öyle bir şey yok. Eğer o hak A B C sendikasındaki kişilere verilmiş bir haksa bu yasal değil. Herkese eşit olarak verilmek zorunda. O yüzden siz evrakları teslim ettiğiniz İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne hangi il, hangi ilçede görev yapmak istiyorsanız tekrar dilekçeyle başvurun. Sıkıntı çıkarırlarsa da bir araya gelin, idari mahkemede dava açın. Bu kadar net. Evet arkadaşlar, benim şu an için söyleyeceğim süreç bu. Bizim bir Eylül'de başlayacak online gruplarımız, Eylül sonuna başlayacak yüz yüze gruplarımızda ikinci gruplarımız şu anda dolmak üzere. Bu gruplarda iki kişilik, üçer kişilik yerlerimiz mevcut. Zamsız fiyatlardan, indirimli fiyatlardan faydalanmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdilik Allah'a emanet olun. Daha rahat bir zamanda daha rahat konularla karşılaşmak üzere.